Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra da müdürümüzün, Taner müdürümüzün söylediği gibi göreve emri uygulayacağız.
Emri uygulayacağız. Kesinlikle.
Göreve e, devam edeceğiz arkadaşlar.
Bu konuda da hassas davranalım. Size güveniyorum.
Emredersiniz. Emredersiniz.
Estağfurullah.
Yeni videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir gün geçirme videosu yapacağız. Fakat bu seferki iş kolumuz biraz farklı. Afyonkarahisar Belediyesi'nin zabıta birimiyle bir gün geçireceğiz. Onların sahada nasıl çalıştıklarını ekranlara yansıtmaya çalışacağız.
Ya bol atraksiyonlu olacağını düşünüyorum kesinlikle. Ve e, heyecanlı geçeceğini de düşünüyorum. Aynı zamanda da yorucu olacak çünkü gerçekten sahada hiç durmadan çalışan zabıta ekiplerini her yerde görebiliyoruz burada.
Şimdi videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Her zamanki gibi bir like be. Bir like be. Bir like be.
Abi yine Medine dilencisi.
Ben yine o moda girdim. Ee, kanala abone olmadan önce yorum yazmayı, like atmayı ve tabii ki e, abone değilseniz abone butonuna kaktırmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Abone butonuna
O zaman haydi videoya, ama öncesinde öncesinde hemen hemen bir hazırlanalım.
hazırlanmamız lazım.
Haydi videoya. Hadi hadi. Arkadaşlar şu anda Afyon Belediyesi Zabıta Biriminin hemen önündeyiz. İlk iş olarak Taner Müdürümüzü ziyaret edeceğiz. Bir teşekkürümüzü yapalım. Ondan sonra da sahaya inelim. Kolay gelsin. Müdürüm kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Hoş geldin Ali'cim. Merhaba, hoş geldiniz canlarım.
Merhaba müdürüm.
Buyurun lütfen. Buyurun.
İstiyoruz ki zabıtalarımızın bir günü nasıl geçiyor? Bunu izleyicilerimize ekranlara yansıtalım.
Tabii. Tabii.
Aslında e, hiçbir meslek kolay değildir.
Şeref duyuyoruz.
E,
Kendimizi ifade etmek anlamında.
e, öncelikle bizim bilmemiz gereken şeyler varsa biz sizden bilgi alalım.
Tabii.
Sonrasında yine aklımıza takılan bir şey olursa sorarız.
Tabii. Valla dediğim gibi biz zaten kuruluşumuzun yüz doksan beşinci yılını daha önce bahsetmiştim. yüz doksan beş yıldır sahada mücadele veren, düzeni sağlamaya çalışan, Efendim halkın esenliğine yönelik çalışmaları koordine eden, diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla işbirliği içerisinde olan bir teşkilatız. Hemen kısa bir girizgah yapmam gerekirse yüz üç kişiyle Afyonkarahisar'ımızın, hep söylediğim gibi üç yüz bin kişinin nefes aldığı bir şehirde her türlü konuda hizmet vermeye çalışıyoruz. Karakollarımız, dilenci ekibimiz, şikayet ekibimiz, turizm ekibimiz, trafik ekibimiz ve buradaki sivil ekiplerimiz. Ruhsattan tutun, efendim ayniyattan tutun, her türlü konuda hizmet veren bir teşkilatız. yedi yirmi dört esasına göre çalıştığımıza göre biz yerel kolluk kuvveti olarak demek ki bir gün nasıl geçiyor dersek yirmi dört saatimiz nasıl geçiyor diye de genelleyebiliriz.
Evet.
Ha, bir mesai başladı, şu saatte bitti demektense bizim mesai, mesaimiz hiç bitmez. Günler boyu, aylar boyu, yıllar boyu devam eder. Ama bu iş bölümü içerisinde arkadaşlarımızı dinlendirme şansımız oluyor.
Ee, müdürüm biz kıyafetlerimizi giydik.
Mutlaka.
Şimdi sahaya çıkacağız. Birazdan izleyicilerimiz de görecek zaten.
Mutlaka.
Sahaya çıkmadan önce normalde biz bunu yapıyoruz ama izleyicilerimiz sizin e, ağzınızdan bunu duymasını ben istiyorum. Bir e, kanalımıza abone olmalarını rica ederseniz çok memnun olurum ki şunu da ifade edeyim. Bazı e, kurum amirleri vardır. Bunlar böyle fanları vardır aslında. Siz de onlardan birisiniz. Biz kamuoyundan gördüğümüz kadarıyla.
Estağfurullah, estağfurullah.
Onun için bir e, abone olurlarsa kanalımıza bence güzel olur.
Tabii e, buradan seslenmeme gerek yok. Biz Afyonkarahisar birlikte bir hamuruz. Hamurun hep, her birimiz içindeki birer maddeyiz. O yüzden birbirimize destek olmalıyız. Sesimizi daha fazla yükseltmek zorundayız. Kitlelere daha fazla hitap etmek istiyorsak lütfen şu anda seyretmekte olduğunuz Salça Show. Evet, ben unutkanlık devam ediyorum. <laughs> Salça Show'a abone olmayı unutmuyoruz. Takip ediyoruz. Sizler bize güç vereceksiniz. Arkadaşlarıma güç vereceksiniz. Tenkitler doğruya, takdirlerde daha doğruyu, daha güzelini yapmaya götürür. Hepinize saygılar sunuyorum. Bir tane anı olsun, elinizde bulunsun.
Çok güzel müdürüm. Çok, çok güzel. Ee, müdürüm şöyle yapalım o zaman. Biz bir tane daha rica edelim bundan.
Tabii seve seve.
Onu da en güzel zabıtalarımızla alakalı en güzel yorumu yazan e, kullanıcımıza hediye edelim.
Aa canım. Hay hay. Hatta iki tane vereyim. Böyle bir de iki kişi onu bekliyoruz.
Peki. Peki.
Kadın El Emeği Üretim Merkezi Sayın Valimizin başlatmış olduğu projede sanıyorum bayağı da belediye başkanımızın bize jest olarak yaptığı bir şeyler. Çok hoş bir şey oldu. Şimdi gelenler de böyle artık takdir ediyorsunuz.
O, o zaman bir kere daha söyleyelim. En güzel yorumu yazan kişiye e, iki tane hediye edeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Göndereceğiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Çok teşekkürler hepinize.
Hemen hızlı bir şekilde.
Şimdi e, müdürümüzle görüşmemizi yaptık ama dedi ki ben gezdireceğim sizi dedi. Biz de tabii ki tabii ki yani.
Efendim, ben tüm dostları kahve içmeye de bekleriz, çay içmeye de, her şey sorun değildir. Çalışmalarımızı anlatabilmek adına burası idari bölümümüz. İşte benim yerim. Devam ettiğimiz zaman tüm yazışmaları gerçekleştirdiğimiz arkadaşlarımızla yer aldığı yazı işleri, tüm evraklarımızın iç yazışmaların yapıldığı yer. Devam ettiğimiz takdirde ruhsatla ilgili tüm arkadaşlarım burada görev yapmakta. Ee, gayri sıhhi, sıhhi ve umuma açık yerlerin ruhsatlanması, başvuru evraklarının alındığı, komisyonca göreve çıkıldığı, sağ olsun bizi yücelten diğer birimdeki arkadaşlarım. Devam etmek gerek. Kolay gelsin bu arada arkadaşlar. Şöyle girelim. Burası da bizim trafik bölümümüz.
Kolay gelsin.
Amirim orada. Afyonkarahisar'daki biraz önce bahsetmiş olduğum gibi tüm servis araçları, minibüsler, taksilerin evraklarının tanzim edildiği, komisyon kararlarının işleme konulduğu, yani kısaca amirim de zaten buranın sorumlusu, sağ olsun onların sayesinde de her şeyimize dijital ortamda bahsettiğim gibi burada da arkadaşlarımız bu görevi ifade etmekteler. Teşekkür ederim hepinize.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Müdürüm böyle ayrı bir cumhuriyet aslında bu e, zabıta birimi. Kendi içerisinde gerçekten e, birimlere ayrılmış, düzenin ve intizamın sağlanması adına.
Yani yani şöyle dedim ya, gerçekten belediyelerin en önemli organlarından bir tanesi. Şehrin aynalarından bir tanesi. Hepimiz bir başka şehre gittiğimiz zaman neye bakarız? İmarına bakarız.
Evet.
Temizliğine bakarız. Bir de yolların durumuna falan bakarız. E demek ki aynıysak biz kendi üzerimize düşen görevi en iyi şekilde yapmak zorundayız diye ben bunu her zaman söylüyorum. Belediyecilik hayatım boyunca söyledim. O yüzden gerçekten görevimiz zor, meşakkatli ama kutsal.
Kesinlikle.
Yani bir de ayniyat bölümümüz yine aynı şekilde benim komiser arkadaşım alım, satımlar, e, personel giyimden, kuşamından, araçların bakımından her türlü işlemin yapıldığı e, resmi birimimiz. E, komiserim de sağ olsun benden gelen, doğrudan gelen bazı talepleri, istekleri, şikayetleri buradaki arkadaşımla beraber organize ediyoruz. Burada da böyle bir sistem kurduk. Allah'a şükür tüm arkadaşlarımız da fedakarca çalışıyorlar.
Kolay gelsin.
Ben yine teşekkür ederim. Kolay gelsin. Abicim burası böyle. Şimdi karşıda bir karakolum var.
Hı hı.
Merkez karakolum şimdilik burası.
Hı hı.
Biliyorsunuz orada bir karakolum vardı sağ olsun. Daha sonra biz buraya aldık.
Tüketici birimim de orada. Biraz sonra zaten siz arkadaşım, irticadan artık siz de bir zabıtasınız. Göreve çıkmanızı, göreve çıkmanızı istiyorum lütfen.
Evet. <laughs> Peki müdürüm, derhal. Baş, baş üstüne mi deniyor?
Hayır.
Nasıl, ne şey olarak?
Yani emredersiniz demiyor. Ya biz emir de değil tabii.
Emredersiniz.
Yani ben beklemem ama hiyerarşik yapıya yani biz dediğim gibi e, saygı duyuyorum.
Yok, şimdi hiyerarşiye uymamız lazım müdürüm.
Dediğim gibi disiplin de başarının bir parçasıdır. <laughs>
Peki müdürüm, bize vereceğiniz ilk görev ne olacak?
Bakın şöyle yapalım. Bir gezelim çarşıları, bakın bir.
Tamam.
Dışarıdan gelen dilencilere müdahale edelim.
Tamam.
Şikayetçi karakolumuza götürelim. Üst aramalarını yapalım. Varsa eğer. Yani diğer taraftan gerekirse tutanak tanzim edelim.
Peki müdürüm.
Bir trafiği denetleyelim.
Hı hı.
Ee, bazı noktalarda trafik araçlarım var. Oradaki akışa lütfen bakın. Gerekirse ikaz edin. Esnafın sarı çizgilere geçmemesine özen göstermelerini özellikle rica ediyorum. Bu konuda hassas davranalım. Size güveniyorum.
Emredersiniz. Emredersiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Hadi o zaman sahaya. Biz göreve başladık. Lakin <laughs> göreve başladık. Yemek paydası geldi. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi e, hemen öğle arasını halledeceğiz. Ardından da sahada devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi görev tevdi edildiğine göre artık e, yemekten önce bir karakola girelim. E, bu mesai arkadaşlarımıza merhaba diyelim. Ondan sonra devam edelim. Merkez Zabıta Karakolu'ndayız şu an arkadaşlar. Hemen şöyle merhaba diyelim. Tanıyalım abi isminiz.
Halil Doran, zabıta memuru.
Halil abimiz.
Güven Elbir.
Güven.
Elbir.
Güven abimiz.
Süleyman Çelebi.
Süleyman abimiz. Hemen şöyle geliyorum.
Katılmış Keskin Tüketici Hakları Birim Sorumlusu.
Oo, çok havalı değil mi ya? <laughs> Birim çok havalı. Hemen şöyle tanışalım yine.
Aynı zamanda burada Tüketici Hakları Birimimiz de var.
Tüketici hakları. Ne tür şikayetler geliyor abi?
Evet. Ne tür şikayetler geliyor? altı bin beş yüz iki sayılı kanuna göre mağdur olan vatandaşlarımız e, tüketici hakları birimimize gelerek mağduriyetlerini dile getiriyorlar. Biz de mağduriyetlerine göre e, formlarını doldur, doldurtturuyoruz vatandaşa. İl tüketici hakem heyetine gönderiyoruz. Tüketici hakem heyeti şikayetleri değerlendiriyor. E, değerlendiril, şikayet değerlendirdikten sonra karar veriliyor. Verilen karar altı ay içerisinde, en az altı ay, en çok da bir yıl içerisinde vatandaşa yazılı olarak bildiriliyor.
Arkadaşlar yemekhaneye geldik. Böyle tertemiz bir ortam bizi karşıladı. Tabii çok da güzel aydınlatması var bu arada.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Biz kapalı kapalı ortamlarda biliyorsunuz bazen e, çekim çok zor zorlaşabiliyor bizim açımızdan. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra da müdürümüzün, Taner müdürümüzün söylediği gibi göreve emri uygulayacağız.
Emri uygulayacağız. Kesinlikle.
Göreve e, devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada menüde ne varmış hemen bakalım. Ekmeğini ben beyaz ekmek tüketmiyorum abi.
Her zaman gibi kameramanların yaşadığı sorunu ve sona kalma duygusunu yaşıyorum şu anda. Beyaz ekmek yiyorum.
Ezogelin çorbamızı alalım. Bir dakika ya, balığı atladık. <laughs> Balığı atladık bir dakika.
Abi kaydı kapatsana, ben bir yemek yiyeyim hemen. Biraz fazla acıktım ben.
Teşekkürler. Hemen suyumuzla beraber helvamızı da alalım. Teşekkür ederim.
Ama yani burası da ağzımın suyu akıyor, zoom'a girme. <laughs> Ya hangi kurumda böyle balık falan böyle bu kadar güzel yemekler olabilir ya?
Şimdi yani e, orman işletmeyi de unutmamak lazım Tayfuncuğum. E, yani. <laughs>
<laughs> Pot kırıyorduk az daha. Hadi yiyelim.
Şimdi Uzun Çarşı mevkindeyiz ve burada bir kontrol yapacağız. Öyle söyleyeyim. Ardından da bakalım neler göreceksiniz hep. Diyelim ki normal rutin kontrole çıktık.
Evet, çık.
E, turnike dediniz. Bize bir turnikeden bahsedin önce.
Yaya ekibimiz var.
Hı hı.
Bir de araç ekibimiz var. E, yaya ekibimiz Uzun Çarşı, bankalar, e, Saraçlar, Tuz Pazarı devamlı rutin.
Hı hı.
Yani bir dinlenme molası oluyor, tekrar dolaşıyor. Araçtaki üç arkadaş e, Yeşil Yol, Ambar Yolu, e, ikinci cadde devamlı turnike diyoruz. Yakaladığım arkadaşları bulabildiğimizi üzerine arıyoruz.
Hı hı.
Ceza miktarı çıktığında ceza yazıyoruz. Ha çıkmadı kırk, elli, otuz, her neyse onu da belediyemize yatırıyoruz.
Evet.
Devamlı böyle turnikeyle devam ediyoruz. Nasıl diyeyim? Devamlı arkadaşlarımız dolaşıyor burada. Yaya olarak.
Evet.
Biz de araçla dolaşıyoruz.
Evet.
Sıkıştırıyoruz. O yüzden her yakından gelebildik. Çok şükür. Şu anda durum normal. Çocuğuma bez alacağım, süt alacağım hesabı. Bu gibi şeyler yani. Hep aynı rutin. Tek kelime bu. Açız. Süt alacağım, mama alacağım, bez alacağım. Tek kelime bu.
Vatandaşlarımız için bu bir duygu sömürüsü aslında baktığınızda. Vatandaşlarımıza bununla alakalı ne söylemek istersiniz?
Bizi ihtiyaç sahibi hiçbir zaman istemez. Bu bizim dinimizde de var. İhtiyaç sahibi hiçbir zaman istemez. Ee, genellikle de çocukları, e, bu taze çocukları e, maşa olarak kullanarak vatandaşlarımızdan tek ricamız vermesinler. Çünkü inanın e, durumları çok çok iyi.
Mercedes Vito'lar, Transporter'lar.
Mercedes Vito.
Vito'lar, evet.
<laughs>
Bunu da ispatlayabiliriz. Hepimiz elimizde belgelerimiz, kayıtlarımız var. Yine tekrarlıyorum vatandaşımıza. İs, is, ihtiyaç sahibi hayatta istemez.
Müdahale ediyoruz. Şu insan ya bar karışma benim hayırıma diyor. Böyle şeyler de çıkıyor başımıza. E geldi bu başıma benim bir üç ay önce. Verdirmedim elleri, arkamdan gitmiş orada verdi parayı. Benim hayrıma da karışma diyor.
İşte bilinçli olmak gerekiyor burada da.
Yani bilinçli ama anlatamıyoruz vatandaşımıza. Amaçları vermesinler. İhtiyaç sahibi değil bunlar. Meslek sahibiler. Dilenci meslek. Vermesinler. Vatandaşımın isteği budur. Onlar da bize yardımcı olsunlar vatandaşımız.
Uzun Çarşı'daki denetlemeyi bitirdik diyebiliriz. Ee, yine Demirciler ve Bakırcılar e, Caddesi'nde bulunan Turizm Zabıta Karakolumuz var.
Bakırcılar.
Burayı ziyaret edeceğiz. Bakalım burada ne tür faaliyetler yapılıyor. Hep birlikte izliyoruz. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız müdürüm?
Teşekkürler.
Ee, sizi tanıyalım hemen.
Afyonkarahisar Belediyesi Turizm Zabıta Karakol Komiseri Hüseyin Akdağ.
Hüseyin abi, biz de bir günlüğüne zabıta olduk.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
<laughs> Sağ olun. Ee, Demirciler Çarşısı'ndayız ve bir zabıta karakolu var. Neden?
Amacımız burada halka hizmet etmek, yabancılara yardımcı olmak, gezilebilecek, görülebilecek, tadılabilecek yerlere ihtiyaçlarını karşılayabilme adına danışma bürosu gibi aynı zamanda tercümanlık verip hizmet ediyoruz.
Hizmet veriyorsunuz. Çok güzel. Aslında peki e, zabıtanın görev tanımında bu var mı? Hani bilmediğim için soruyorum.
Görev tanımı içerisinde halka yardımcı olmak, halkın huzurunu, esenliğini sağlamak bizim görevimiz içerisinde gerekiyor.
Hı hı. Bu da buna dahil oluyor diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki dil sorunumuz var.
Peki.
Yabancılara karşı e, lisan e, bilen bir kişi olması her zaman için daha iyi uygun olacak.
Hı hı.
Yabancılara yardımcı olmadan onların dilinden anlayamadığımız zaman işte o sıkıntı yaratıyor bize.
Evet.
Bu konular çok önemli.
Kesinlikle. Peki o zaman e, buradan e, belediye başkanımız, ona da çok çok teşekkür ediyorum bize böyle bir video çekme fırsatı tanıdığı için. E, belediye başkanımızdan isteyelim o zaman bir rehber.
Tabii ki rehberimiz de var.
<laughs>
Rehberimiz de yardımcı oluyor.
Hı
Görevli personelimiz var.
hı.
Ondan yardım istiyoruz. O bize yardımcı oluyor. Tercümanlık yapıyor. Onlara da yol göstermiş oluyoruz zabıta.
O açığı da oradan kapatmış oluyoruz aslında.
Kapatıyoruz, kapatıyoruz.
Peki, peki.
Ama zabıta olaraktan yabancı dil bilimimiz yok. Mevcutta yok ama e, rehber personelimiz var.
Hı hı.
Ondan yardım alıyoruz. O şekilde açığımızı kapatmış oluyoruz.
Tamam, o zaman isteğimizi geri aldık. Zaten olan bir uygulamaymış. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Evet.
Röportaj aldığımız sırada bir anons geldi ve bir dilenci yakalandı. Yakalanılan dilencilere ne gibi bir işlem yapılıyor? Hep birlikte izliyoruz.
Bayanı aşağı Ambar yolundan aldık. Arkadaşlar merkez karakola almış. Biz çekimde olduğumuz için onlar bize haber verdi. Bayanı gidip aldıktan sonra karakola getirip üst aramasını aldık. Çıkan paramız üç beş lira bir şeyimiz çıktı. Onda gerekli tutanağı tutup eline parasını el koyacağız.
Evet arkadaşlar, görevimiz devam ediyor. Hala mesaimiz bitmedi ve şu anda da Ambar yolundayız. Ambar yolunda iş yeri çalıştırma ruhsatıyla alakalı bir denetleme yapacağız.
Evet. yirmi altı sıfır bir iki bin on beşe kırk dokuz numaralı ruhsatı var. dokuz bin iki yüz yedi sayılı İş Yeri Açma Çalışma Yönetmeliği'nin altıncı maddesine göre mühürleme işlemi yapacaktık. Eğer içerisinde, e, bozulacak veya işte elektrik herhangi bir yangın çıkaracak hırsızlığa karşı şeyler varsa önlemlerini alıp mühürleme işlemini gerçekleştirecektik. Ta ki ne zamana kadar? İş yeri açmaya çalışma ruhsatı alasıya kadar. Şu anda, e, bu olması gereken legal bir durum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yapılan denetlemede iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatının e, ibrazı gerçekleşti ve bununla alakalı da e, herhangi bir tabii ki e, ibraz edildiği için herhangi bir işlem yapılmadı. Devam ediyoruz. Tanıyalım sizleri.
Zabıta komiseri Ekrem Ergin. E, pazarlardan sorumlu zabıta ekip amiriyim.
Ne gibi zorlukları var e, pazar denetlemelerinin veya pazar e, sorumluluğu nasıl bir şey? Bize bir anlatır mısınız?
E, vatandaşların sorumlulukları, gıdaların hijyenik olması, e, taze sebze meyvelerin gelmesi, bunların e, yükümlülükleri bizlere büyük bir sorumluluk getiriyor.
Hı hı. Aslında vatandaşın faydasını düşünüyoruz.
Faydasını düşünüyoruz, evet.
Durak içindeki araçlar lütfen bekleme yapmayınız. Durak içindeki minibüs şoförleri lütfen durakta bekleme yapmayalım.
Şimdi arkamda daha önce altı ay kadar önce, yanlışım varsa düzeltin lütfen, Taner Müdürümüzün basın toplantısında bizlere söylediği araçlardan var. E, neredeyse zabıtanın artık el ayağı oldu diyebiliriz.
Doğrudur.
Özellikle trafik birimini. Şimdi e, aracımızı şöyle bir bakıyorum. Çok şık <laughs> ve e, zabıtaya yakışan bir araç. Bize bir tanıtın abi, bu nedir?
Şimdi bu e, trafik e, tribülatör elektrikli aracımız. Bundan iki tane aldı Sayın Müdürümüz. Bu hem e, şey yapmıyor, e, yolda e, kalabalık ve trafikte yoğunluk yapmıyor. Buradaki duraklarda, duraklardaki minibüsleri ve çarşı içindeki yaya kaldırımdaki araçların bu duraklamaması için anonslar yapıyoruz. Bu e, tasarruf elektrikli e, çok e, gerçekten güzel bir araçlarımız. Ve e, o konuda Sayın Başkanımıza ve Zabıta Müdürümüze teşekkür ediyoruz.
Her güzel şeyin sonu olduğu gibi bu videonun da sonuna geldik. Gerçekten e, hani bir işin içine girdiğin, girmeden onun ruhunu anlayamazsınız derler ya, bu öyleydi. E, özellikle orman işletmesi videomuzdan sonra onu da hemen yukarıda bulabileceksiniz. E, gerçekten bizim için çok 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 güzel bir video olduğu kanaatindeyim. Umarım siz de e, ekranınızın başında bu görüntüleri izlerken e, bu hissiyatımızı hissedebilmişsinizdir. Şimdi e, dediğim gibi artık kapanış vakti. Ne yapıyorsunuz? Kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.
E bu adam beni almadı. Ya arkadaş yine bıraktı bu adam beni burada ya. Ali abi, abi beni almadın abi, beni almadın abi.